Dün doğum gününü unuttuğum için gerçekten üzgünüm. I'm really sorry for forgetting your birthday yesterday. Bunu beklemiyordum, açıkçası biraz üzüldüm. I wasn't expecting that, to be honest, I was a bit upset. Gerçekten yoğun bir gün geçirdim ve zamanı tamamen unuttum. I had such a busy day and I completely lost track of time. Yine de bir mesaj atabilirdin, çok zor olmazdı. You could have at least sent a message. It wouldn't have been that hard. Haklısın, bunu yapmalıydım. Telafi etmek için seni yemeğe davet ediyorum. You're right, I should have done that. To make it up to you, I'm inviting you to dinner. Bu harika olurdu ama bir daha unutmazsan daha da iyi olur. That would be great, but it would be even better if you don't forget again. Söz veriyorum, bir daha asla unutmayacağım. I promise I will never forget again. Dün seni arayacağıma söz vermiştim ama tamamen unuttum. I promised to call you yesterday, but I completely forgot. Gerçekten mi? Bütün gün telefonuma baktım ama hiçbir şey gelmedi. Really? I checked my phone all day, but nothing came. Çok üzgünüm, işten sonra çok yorgundum ve direkt uyudum. I'm so sorry, I was so tired after work and I fell asleep immediately. Anlıyorum ama en azından kısa bir mesaj atabilirdin. I understand, but you could have at least sent a short message. Haklısın, bunu yapmalıydım. Seni beklettiğim için üzgünüm. You're right, I should have done that. I'm sorry for keeping you waiting. Önemli değil ama bir daha unutma, tamam mı? It's okay, but don't forget next time, okay? Söz veriyorum, bir daha asla unutmayacağım. I promise I will never forget again. Saat üçte buluşacaktık ama saat dört oldu. Nerede kaldın? We were supposed to meet at three, but it's already four. Where have you been? Özür dilerim, trafik gerçekten çok kötüydü. I'm sorry, the traffic was really bad. Trafik her zaman kötü. Daha erken çıkmalıydın. Traffic is always bad. You should have left earlier. Biliyorum ama toplantım beklediğimden uzun sürdü. I know, but my meeting took longer than expected. En azından beni haberdar edebilirdin. At least you could have informed me. Haklısın, seni bekletmemeliydim. You're right. I shouldn't have kept you waiting. Önemli değil ama bir dahaki sefere dikkat et lütfen. It's okay, but please be careful next time. Tabii ki, bundan sonra daha dikkatli olacağım. Of course, I will be more careful next time. Neden bu kadar geciktin? Merak etmeye başladım. Why are you so late? I started to worry. Telefonumun şarjı bitti ve sana haber veremedim. My phone died and I couldn't inform you. Beni beklettiğin için biraz sinirliyim. I'm a bit angry because you kept me waiting. Anlıyorum ama elimde değildi. Çok üzgünüm. I understand, but it was out of my control. I'm really sorry. Kesinlikle. Bundan sonra her zaman telefonumu şarj edeceğim. Definitely. From now on, I will always charge my phone.